Nokta nokta ilişkide kavga sebebidir.
Bu üç kız birleşsin hepsini söylerler.
Ben hepsini söyleyebilirim.
ben
Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Yalan söylemek.
Yalan söylemek. Yalan.
Aldatmak.
Aldatmak.
Tartışmak.
Tartışmak.
Ee, ne yapmak?
İlişkide kavga sebebi.
Ay. Yalan söylemek, hadi sen söyle, bir şey yok.
Ee,
Yasin sen de.
Ne olabilir ki bu?
İs. Hmm, ne bileyim ya, ben hiç öyle şeylerle işim olmaz ki, hiç kavga, kavga etmem ben. Yemek yemek.
Kıskanmak.
Kıskanmak.
Hah, Evet.
evet. Doğru.
İlgisizlik.
İlgisizlik dedik. Doğru.
İhanet.
İhanet.
Ses yükseltmek.
Ses yükseltmek.
Aa.
Aa. dört yüz puan mavi takıma gidiyor.
Şimdi çok şaşıracaksınız.
Yok artık.
Evet arkadaşlar, hazırsanız.
Hazırız.
Buyurun Özgür Bey.
Cevap veriyorum.
Evet.
Sosyal medya.
Evet.
Sosyal medya. Bravo.
Evet, en büyük kavga
Ve en önemlisi eski sevgili.
Evet.
Eski sevgili. Bravo.
Olabilir.
Bunu atıyoruz.
Evet.
Akraba.
Oo.
Akraba.
Doğru. Evet.
Aynen.
Çok iyi.
Oo, güzel, güzel, güzel.
Ay ay ay, çok severim. Hep karıştırıyorlar
Özgür'ün ne dertleri varsa Özgür sen çok çektin galiba ilişki kavgalarında.
Yok, çok mutluyum. Eşimi çok seviyorum.
Özellikle ailelerine
Eşinin ailesini seviyor musun?
Ama bir şey diyeceğim. Siz beraber eve gideceksiniz de beni de evde bekleyin.
Ama, ama konu oraya hangi kelimeden türedi onu da söyleyelim. Daha K'yi bilmedikleri zaman biz kayınvalide kelimesi geçti.
Evet, biz kayınvalide falan.
Yani
Ya bu tablo çok üzücü bir tablo ya.
Çok basit Evet.
Değil mi?
O zaman ya.
Siz çok iyi niyetli kaldınız Özgür'ün yanında.
Evet.
Hayır ama şey, ilk akla gelenleri söylediniz, sonra gitgide iki üç tane zor oluyor.
Gerçekten öyle.
Yani aslında eski sevgili çok zor değil. Eski sevgili tartışması yapılır.
Biz çok yaşadık mesela eski sevgili kavgası.
Hayır ya, ne çok.
Sosyal medyada çok yaşadık. Biz buradaki her şeyden kavga ettik.
Sosyal medya-
Bak aldatma dışında Allah korusun.
Aldatma, aldatma yaşamadık. Eski sevgili de yaşamadık. Sosyal medyada yaşamıyoruz.
Sen o zaman hafıza kaybı yaşıyorsun gibi.
Hafıza kaybı yaşıyor.
Eyvah eyvah.
Aşkım biz hangisini yaşadık ya? İlgisizlik, ilgisizlik sıfır.
Kavga etmeyiz.
Biz hiç kavga etmeyiz. Biz hiç problem yaşamayız.
Biz yani Teletubbies Bir şey söyleyeceğim.
Biz mükemmel bir ilişki yaşıyoruz.
İlgisizlik desen yok. Ben ilgiliyim.
Sen her gün sabahlara kadar FIFA oynayan adam. İlgisizlik nasıl yok?
O Aşkım sen de, sen de yalan söylüyorsun. Biz bir şey diyoruz mu?
Ne yalan söylüyorum ben?
Ya, ya var yalancılık.
Ne yalan var bende?
Ta, sende eyyam var. Yalan değil de.
Bende eyyam var.
Böyle ufak bir şey alıp sen böyle böyle yaptın. Hiç öyle bir şey
Ben eyyam var. Yalan asla yok.
Ailelerde, aileler iyi. Anlaşıyoruz ailelerle ilgili. Sıkıntımız yok. Kıskançlık sende çok var.
Sende de çok var.
Ee, eski sevgili geçtik. Sosyal medya.
Sevgili niye geçiyoruz pardon?
Eski sevgili konuş iki çocuklu insan olarak konuşmuyorum eski sevgililerimizi şu an burada.
Tamam geçiyorum.
<laughs> Sosyal medya, evet. Sosyal medyada sıkıntı yok ya.
Evet.
Evet. Sizin burada en çok kavga ettiğiniz şey ne oluyor ilişkilerinde Doğukan?
Sosyal medya bende oluyor ya.
Sosyal medyada ne diye kavga ediyorsun mesela?
Allah Allah.
Ne yapıyorsun sosyal medyada?
İşte, Cevap verdim mi, vermedim mi? İşte falan filan, D M'lere vesaire.
D M'lere mi? D M'lere cevap mı veriyorsun?
Artık vermiyorum abi.
Artık Artık bitti.
Abi şeyimi aldım. Nasip, nasibimi aldım, vermiyorum.
Cevap vermiyorsun.
Ama ben herkese veriyorum. Her şey değil. Öyle bir ayrım yoktu.
Sana D M atan herkese cevap mı veriyorsun?
Abi bir ara öyle bir manyaklığım vardı. ya Bak niye biliyor musun?
Ben de öyleydim.
Bak, sebebim de var.
Niye?
Şimdi iki üç kişiyi yaptığın zaman bu duyulabiliyor. Hani Doğukan Manço cevap verdi falan filan. Bu sefer bazen mesajlarda şu çıkıyor. Kime verdi, niye verdi? Başladım herkese vermeye.
Sen mesela sırf senin cevap verdiklerin birbirine bana cevap verdi diye, der diye herkese cevap mı verdin?
Ya Ya mesela takip. Ben takip etmem hiç. Ee, iş yap, iş dışında etmem.
Etmeye başladın mı sonra?
Yok abi.
O kırılmasın, bu kırılmasın, bir iki yüz. Kaç kişi? Kaç kişiyi takip ediyorsun sen?
Aynı.
Bilmiyorum. Onu da bilmiyorum abi, öyle söyleyeyim yani çıkarıp.
Senin kavgaların neden oluyor Berna genelde?
Benim yalanla ilgisizlik birleşik bir şey. Yani şöyle ilk başta çok ilgi duyuyorlar ya hani.
Hayır sonradan şey mi oluyor?
Sonra da böyle ben ilgi gösterdiğim anda ilgisizliğe geçiyorlar ya birden böyle bir ego havalarda falan.
İlgi düşüyor.
Bu sende de var biliyor musun? Bence bütün erkekler böyle. Bir ilgi gösterince bir, bir kalkıyorsunuz.
Evet, Şeyle, evet.
Ama bir şey söyleyeyim, siz en baştaki performansı...
Bir kendinize gelin be.
Ben yürü.
Hayır şöyle birçoğu zaman.
Sonuna kadar
Bir şey söyleyeceğim. E, bir ilişkinin en başında insan birini görünce çok heyecanlanıyor.
Ama o heyecan niye düşüyor mesela?
O heyecan...
Düşünme.
Yedi yıl nasıl aynı heyecan?
Düşünme yine görünce heyecanlanacaksın.
Hayır o heyecanı böyle dönüş...
Ama o kadın da düşmüyor işte. O kadın sürekli yani ben o kendimi konuşayım.
Bende de öyle.
Evet sizde neden düşmüyor?
Çünkü ben seçtiğimi Seçiyorum yani.
kabul etmesene abi.
Görüyorum diyorum ki wow bu benim en güzel adamım.
E tamam da en güzel adamın mesela her gün uyanıyorsun beraber en güzel adamın en güzel adamın bakıyorsun işte. Tam en güzel adamın o cepte sonra onu dönüş...
O en güzel adam kalıyor ama.
Onu dönüştüreceksiniz abi.
Ben kendi takımıma sormak istiyorum. Siz en çok Nefise sen neden kavga ediyorsun en çok buradaki sebeplerden?
Neyi?
Bunların hepsini yaşamışımdır ama <laughs> sosyal medyayla.
En çok.
Aa.
Sosyal medyada neden kavga ediyorsun?
Sosyal medya yani ben e, çok takip etme şeylerinden çok şeyim. Yani en son kimi takip etmiş böyle sürekli bakarım.
Onu takip
Öyle bir hastalık.
Sayısına bakıyor musun?
Bakarım.
Bu nasıl bir kıskançlık?
Bir de tıkladığınızda sonra takip ettiği kişi çıkıyor artık. Öyle bir sistem gelmiş. Oradan
Ha, oradan ona bakıyorsun. Kimleri takip etmiş?
En son hangi kızı etmiş?
Çok mu kıskançsın o zaman sen?
Çok kıskancımdır.
Bir şey söyleyeyim, ben bunu kökünden çözmüştüm. İlk birlikte olduğumuz zaman Eser'in sosyal medyasını ele geçirdim. Takip ettiğim bütün kadınların hepsini unfollow ettim.
Wow.
Evet öyle birini istiyorum ben.
Ve ben bunu, ve ben bunu ne zaman öğrendim biliyor musun?
Hiçbir tane bile Sadece beni.
Dün falan. Yemin ederim bak.
Vallahi.
Ber- Berfu şöyle bir şey yapmış.
Doğrusu bu ya.
Hakikaten Instagram'da takip ettiğim bütün arkadaşlarımı da yani herkesi e, engellemiş. Üstüne,
Ablanı bile engelledim bak.
Harika.
Üstünden WhatsApp'ımdan bütün şüpheli olabilecek bütün kadınları engellemiş.
Ablanı.
Bunu ben nerede öğrendim? Bir gün böyle Hürriyet Pazar'da röportaj veriyor orada. Ben Eser'in bütün hepsini engelledim. Bir baktım beni bir gün ablam aradı. Yani beni niye engelledin diye, tamam mı? Ben ablamı dedim, ablamı niye engelledin? Onu da ama yanlış karıştırmış.
Arada kaynamış o da.
Arada kaynamış.
Wow.
Instagram'dan annemi engellemiş falan. Evet.
Hani arada versin diye böyle.
Bu nasıl sahiplenme? Yanlışlıkla. Ama böyle herkesi engelleyerek, ya ben herkese tavsiye etmiyorum bunu ya. Bazı ilişkiler bunu
Ben de
Çok kıskanç duruyor bu arada.
kaldıramaz. Bu ilişkiyi kaldırın.
Yok ben hiç Ya şöyle, e, bence böyle iki tarafta özgüvenli olunca hiç öyle sosyal medyada asla böyle karışmam çünkü güveniyorumdur.
Değil, rahat mısın?
Tek sıkıntı ben...
Bu güveni boşa çıkartan oldu mu hiç?
E, hayır olmadı ama böyle yani yakalamadım.
Ha.
Hissetmeye doğru bitti ilişki zaten ama yakalamadım kimseyi.
Ha, Güvenlik, ha.
Yok şükürler olsun. Bendeki tek sıkıntı ben biraz ilgi sapığıyım. Yani manyağı değil sapık.
Ne anlamda yani?
İlgi göstermemi, ilgi görme.
Aynen.
İlgi görmek
İlgi, çok ilgi lazım yani.
Oo.
Ne yapacak adam mesela? Ne ne istiyorsun mesela?
Yani benimle çok ilgilenmesi gerekiyor.
Yani zaten kadınların standart bir çokluğu var. Sen çok dediğinde mesela her gün çiçek almak mı? Sana gelip böyle sürekli seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum mu diyecek?
Yani hizmetçi mi?
O kadar değil ama şey hayır öyle değil ya.
E, ya da hizmet etme mi? Evet.
No, hayır. Öyle değil. Daha böyle şey yani dünyadaki tek kadın gibi hissetmem gerekiyor.
Wow,
Yani öyle hissetmesi gerekiyor.
sen de yani.
Başka bir kadın olduğunu hissettiğin anda adamdan soğuyorsun.
Aynen, direkt.
Abi sen?
Benim e, en büyük eşimle kavgalarım sosyal medya.
Sosyal medya.
Ama e, benimkisi biraz <laughs> tuhaf. Ben kullanmayı bilmediğim için kızıyor bana.
He, kullan o yüzden sadece ha.
E, çok hevesli istekli değilim. Zaten son on senedir benim sosyal medyamı da eşim kullandığı için ben...
Doğru ya, doğrusu bu. Hanımcılık her zaman kazanır.
Evet.
Ver eşine Instagram'ı.
Hanımcılıktan bil, adam bilmiyormuş kullanmayı ondan.
Tamam bilmenize gerek yok. Biz biliriz sizi yerinize.
Ya niye biliyorsun?
Bilmeyin ya.
Ya benim sosyal medyamı sen niye kullanıyorsun ya?
Ya gerek yok. Sen ne kullanıp ne yapacaksın onu?
Hatta şey oluyor bizde. Özgür sana birisi şunu yazmış, cevap ver oluyor.
<laughs> Oraya geldi.
O hatta o durumda.
Ya inanılmaz ya.
Sen de ablacan en çok hangi sebeplerden kavga ediyorsun?
Ben ilgisizlikten, yoksa diğer türlü sosyal medyada yani çok fazla yani o kimi takip etmiş ne yapmış çok onlarla uğraşmayı sevmiyorum böyle. Çünkü beni aşağı çekecek olan herhangi bir şeyde ben yokum. Sadece ilgi isterim. Beni yani ilgili olsun, mutlu etsin. Benim için okey.
Bütün kadınlar böyle ya.
Evet.
Abi ne ilgiymiş arkadaş ya.
Sen Seda?
Valla oradaki sebeplerin hiçbiri bizde yok. Ya yirmi bir yıllık evlilikten dolayı olabilir.
Gerçekten mi? Maşallah.
Bizde tek sebep dağınıklık ve rahatlık.
Aa, bizde de öyle.
Evde üç erkek aşırı rahatlar ve aşırı
Annemin benim ilişkim gibi yani.
Ay.
Ya aynı ya.
dağınıklar.
Demek ki öyle olacak.
Aşkım bir şey söyleyeyim. Bütün kötü şeylere bizde de aynısı diyorsun.
Ama acaba.
Böyle bir şey olamaz.
Ya sen ama gerçekten bak ama dağınıklık ve rahatlık yok mu sende?
Bazı şeylerde iyi oluyor olmam lazım. O var, onu kabul ediyorum ama.
O üç erkek siz de evi dağıtmıyor musunuz?
Tamam da yani.
Evet.
Tamam aynı işte, yalan mı söylüyorum?
Ama hepsi ilgisizliğe evet diyorsun, yalana diyorsun, ona diyorsun.
Çok ilgisiz değilsin, orta seviye ilgisiz.
Orta. Ömrümü verdim, orta alabildim. Anladın mı? Böyle bir şey işte bu ya. Evet.